E, işte bu be.
Birinci olduk.
İşte bu be.
Birinci olduk.
Bu oyunu alalım Yusuf Eren.
Bu oyunu <laughs> alalım yoksa çıldıracağım.
Bu oyunu alalım. Bu oyunu almazsak vallahi çıldırırım.
Yoksa çıldıracağım. Heh. Ya sen neden bütün hepsini öldürüyorsun?
Tamam. Çok iyi.
Nani ile oynayacağım.
Arkadaşlar bizi bitirdiler, bitirdiler.
Ben Nani ile devam ediyorum. Nani.
Biz baktım öleceğiz, kaç.
O yüz kredi çıkardım.
Oo, yüz kredi çıkarttı vallahi iyi. Köşeyi döndüm. Köşeyi döndüm.
Bir
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine Yusuf Eren'le birlikte Brawl Stars'tayız. Doğru söyledim değil mi bu sefer? Evet, doğru söyledim. Brawl Stars'ta arkadaşlar çifte hesaplaşma yapacağız.
çift.
Pardon, çift hesaplaşmaymış. Ya bilmiyorum, cahillik işte arkadaşlar. Yani takılmayın bunlara çok fazla ama Yusuf Eren'le birazdan herkesin içinden geçeceğiz. Yusuf Eren, başlıyor muyuz hızlıca?
Başlıyoruz.
Hadi ben hazırıma basıyorum.
Bastım.
Tamam. Arkadaşlar Yusuf Eren'in ekranının kaydını izleyeceksiniz. Yusuf Eren, taktik ne yapıyoruz? Nasıl taktiklerimiz? Bir, bir, birlikte hareket ediyoruz değil mi? Birlikte gidiyoruz. Ben daha giremedim. Aha ha geldim.
Heh, girdim.
Ya işte geldik ya.
Evet.
Evet, nereye gidiyoruz?
<laughs> Geliyoruz.
Ben seni takip ediyorum vallahi.
İnsanların nerede olduğunu ben bilmiyorum yani. Heh, bak şurada biri var. Şurada arkanda, arkanda, arkanda. Vur ona, vur. Hayır ölme. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Ya.
Ya ne oldu? Sen ne, ne ara öldün?
Elendik. Haberin yok mu?
Ben senin öldüğünü görmedim ki.
<laughs>
İçinden geçeceğiz dedik, onlar bizim içimizden geçti. Ben senin öldüğünü bile görmedim. Hadi dur, neyse bu ilk maçtı. Ben uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle biraz heyecan yaptım. Yusuf Eren. Hadi ben hazırım dedim.
Ben de.
Yusuf Eren şöyle yapıyoruz. Bak taktik şu. Birlikte hareket ediyoruz.
Zaten biliyorum.
Tamam mı? Yani birlikte gidiyoruz. Adamlara birlikte saldırıyoruz. Anladın mı?
Hı hı. Evet anladım.
Unutma. Bir de şey, baktım öleceğiz, kaç.
Tamam.
<laughs> Hemen kaç. Hiç şey yapma.
<laughs> Kaç.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Kaç. <laughs> Onlar ben ben kaçıyorum.
Arkada da adamlar var.
Ben kaçıyorum. Canım azaldı.
Ben de kaçtım.
Canım azaldı. Canım. Birini öldürdüler. Canım azaldı. Canım azaldı. Canım azaldı. Çocuğu öldürdü.
Ah, beni öldürdüler, beni öldürdüler, beni öldürdüler.
Allah.
Kaç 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 Yusuf Eren kaç.
Gel.
Beni öldürdüler, kaç.
Allah. Bence onlar bir...
Hadi başarabilirsin.
Oha. <laughs>
Güveniyorum. Hayır, arkadan saldırıyor adam ya. Sana arkadan saldırdı, gördüm ben.
Ben adamın orada olduğunun farkında değilim.
Olamaz ya. Kaçıncı olduk? Dördüncü olduk. Tüh. Neyse arkadaşlar, bu videoda bir zafer almadan bitirmek yok. Tamam mı?
Tamam.
Bir zafer alacağız önce.
Ben karakterimi <laughs> değiştireceğim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben de mi değiştirsem ya? <laughs> Ne, ne alayım Yusuf Eren?
Grif al.
Griff nerede?
Biti alsak sekiz biti.
Onca, o çok yavaş.
Griff'im kaçıncı seviye benim?
Kaç? Ee, şey.
onmuş.
On mu? Tamam. Hadi hazırım da ben de Otis'le oynayacağım.
Evet onmuş. Hadi bakalım bir de Griff'le deneyeyim.
Ben de Otis'le.
Sen de Otis mi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Gizemli.
Griff'in şey özelliği ne? Multisi falan ne? Ben bilmiyorum hiç.
Ee, ultisi kart atıyor.
Kart mı atıyor?
Hı hı.
<clears throat>
Döne döne kart atıyor.
Döne döne kart atıyor.
Bence biz ilk önce şu yandakilerle başlayalım. Burada insan vardır bu arada.
Şimdi
Çünkü çoğu insan burada doğuyor. Baba şimdi atıyorum ki ben öldüm, tamam mı?
hı hı.
Ben geri iyileşebiliyorum ama senin de ölmemen gerekiyor.
Aa öyle mi?
Hı, evet.
O zaman birimizden biri ölüyorsa öbürü kaçıyor hemen arkadaşlar.
Evet.
Aha.
Öyle yapacağız yani. <laughs> Penny, Penny. Penny'yi öldürdün, sen öldürdün. Oha, Larry. Tara. <laughs> Ezberledim bütün hepsini. Hadi. Hadi. Heh. Ta- sen öldürdün bu arada bütün hepsini.
Öldürdüm. Orada bir tane bir tane bir tane bir tane orada.
Gaz. Gaz. Üf. Gaz. Heh.
Tamam.
Ya sen neden bütün hepsini öldürüyorsun?
Çok iyi. Yusuf Eren gel gel bu taraftan gel bu taraftan gel.
Ben çok öldürem... Orada mı? Tamam.
Bu taraftan gel.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Atma atma.
Ne yatmıyor? <laughs>
Şurada çimlerin içinde muhtemelen.
Yo. <laughs> He evet, olabilir, olabilir.
Evet. Şöyle bir...
He, oradadır.
Aha değil burada değil. Yok burada değil.
Bu değil mi?
Tamam başka bir yerde öldürdü çünkü birini.
Ben bir ateş edeyim. He. He orada.
Aha geliyor.
Larry ve Barry. Daryl, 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 Daryl.
Hadi be. Yusuf Eren canı çok az kaldı ya.
Kaç kaç. Ben kaçıyorum, kaçıyorum.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Kaçıyorum.
Kaç çimlerin içine sağ tarafa sağ tarafa geliyor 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 geliyor.
seksen geliyor.
Kaç kaç kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Hayır be tam üzerine.
Ay!
Hadi bir saniye.
Geldin, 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 geldin.
Gelmem lazım artık.
Geldin zaten, ben öldüm, kaç. Kaç. <laughs>
Ya kaçamazdım ki orada kaçacağım bir yer yoktu.
Yoktu, evet.
Saldırmam gerekiyordu anca ama olsun. Güzel maçtı. Bak bu maç güzel maçtı.
Evet. Bu iyiydi. İkinci sıra aslında kazandık sayılıyor.
Kaça, kaçabileceğim yer yer yoktu. Yer olsaydı kaçabileceğim yer kaçacaktım orada da.
Evet doğru, haklısın aslında.
Aha bana bir şeyler çıkıyor.
Heh. Buna basılı tut.
Ha basılı mı tutmak gerekiyor bunu?
Hı evet. Basılı tut.
yüz altın verdi. Bir daha basılı tutuyorum.
Melek Star hediyesi.
O yüz kredi çıkardım.
Oo, yüz kredi çıkarttı vallahi iyi. Köşeyi döndüm.
<laughs>
Köşeyi döndüm.
Bir kere daha ikinci ya da birinci olsak ben de şeytan oluyorum.
Hazır, hazırım da, hazırım de. Tamam, hazırım de. Ne oldu, bana ne geldi biraz önce, bir şey geldi, ona baktın değil mi sen?
Ne?
Ben üstten bir şey, bir bildirim geldi.
He evet.
Ne bildirimiydi o?
Bilmiyorum. Görmedim.
Göremedin mi?
Ben ona bakmadım zaten.
Ona bakmadın mı?
<laughs>
Arkadaşlar, ucundan döndük. Bu sefer şey yapıyoruz.
Aslında ikinci kazandık sayılıyor. Yani sayılmıyor da. Yani en azından ekstra puan alıyorsun. İkinci olunca ama üç olmuyor.
Hmm.
Üçte affedilmiyor.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz seviyelere.
Ha, sen bu tarafa gidiyorsun diye ben de bu tarafa gidiyorum da o yüzden.
Kutu arıyorum. Gaz çıktı. Heh, şurada kutu var.
Aha, gaz geldi.
Bak onlara vur. Şunları alalım. Şunları şunları. Heh. Sen onu al, ben bunu alayım. Şimdi neredeler?
Aldık aldık.
Neredeler?
Şimdi bir yerden çıkacaklar.
Ha şurada. Şurada. Şurada var.
Nerede?
Kenarda. Allah. O da kart atıyor.
Kaç kaç kaç, geri kaç. Geri kaç.
Tutturamıyorum ki. Hareket ettiği için tutturulmuyor. Çak. Koş. Koş.
Dur.
Ölmek üzere.
Ölmek üzere de. Aha, orası kalabalık biraz.
Geliyorlar.
Şurada bir adam var.
Search var. Oha. Üç kişi var. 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 Oraya gitmedim biz. Fang'i öldürsene biz.
Gel gel, şuna şuna saldır.
Fang çok şey. Fang zor baya. Fang'i öldürebileceğimizi sanmıyorum. Ha, öldürdük Barley. Bu çok gıcık. Etkisiz mi? Ya öldüm öldüm öldüm. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Nereye kaçacağım, adam geliyor arkamdan.
Kaç, dön bir yerlere vur, adama vur. O adam çok güçlü. Efsane.
Adam güçlü zaten canım.
Yine ikinciyiz.
Kaçacak yer bulamadım ki.
Evet, kaçacak yer yok ki. Gazlar gelince.
Kaça, gaz, gaz geliyor, kaçamıyorum yani.
Gaz gelince kaçacak yerin olmuyor.
Kaçacak yer bulamadım. Az.
Neyse boş ver. İkinci de iyi.
Ya iyi vallahi iki, iki oyundur şey yapıyoruz yani.
Şimdi de ben açıyorum. Hemen.
Sen mi açıyorsun? Aç bakalım ne verecek sana.
Hı hı. Hadi. O oyuncu simgesi vardı.
Hadi hazırım dedim.
Oyuncu simgesi de güzelmiş ya.
Bu oyunu alalım Yusuf Eren.
Bu oyunu <laughs> alalım yoksa çıldıracağım.
Bu oyunu alalım. Bu oyunu almazsak vallahi çıldırırım.
Yoksa çıldıracağım. Ben de. Hadi hadi hadi.
Dağıtırım lan burayı.
<laughs>
Bu oyunu alacağım. Yusuf Eren diyor, öyle mi diyorsun?
Bence alamayız bu arada. <laughs> Evet.
Belki alırız ya.
Karakterler çok iyi çünkü. Ay Fang.
Aha şuradan şuradan gelen var. Gel gel.
Az önce öldürdük.
Sen oradan, ben buradan.
Sen oradan ben buradan, evet. Oha, oradan da adam geliyor ama.
Gelsin gelsin, bir şey olmaz.
Ya.
Aa beni öldürdü, kaç. Kaç, beni öldürdü. Gitme gitme gitme.
Tamam gitmeyeyim, evet haklısın. <laughs> Bence de gitmeyeyim.
Canı çok az da öldürürse ben gelemem.
Evet gel. Geldim. Çalılara bıraktım seni. Bir de ben seni olduğum yere bırakıyorum. Ya ölmek?
Öldüm öldüm öldüm. Birini öldürdüm ama birini öldürdüm öldüm.
Evet, birini öldürdün.
Kaç.
Ben ondan kaçayım bence. O çok güçlü çünkü. Ben gitsinler başka biri öldürsün.
Evet evet evet.
Onu da geliyor bu. Beni takip ediyor.
Az kaldı hadi.
<laughs> Kaçamıyorum ki. Kaçacak yerim yok.
Geldim saldır.
Geldin. Geldin. Ya o da doğdu. Hem ne oluyor?
Hem öldürdüm hem öldüm.
Ben de öldüm.
İkinci olduk yine.
<laughs> Ya da öl.
Dördüncü olmuşuz.
Gittik.
Orada hem öldürdüm hem öldüm.
Evet öyle bir şey var. Çok kötü.
Neyse tamam şimdi hazırım diyorum.
Ben yine karakter değiştireceğim.
Karakter mi değiştireceğim? Ben de değiştireyim mi?
Hı hı. Değiştir.
Ne alayım?
Bilmem ki. İstediğini al. Ben ne alıyorum?
Ee,
Şey al bence.
ne alayım? Ah, El Primo geldi.
Yok. Yanlış.
<laughs>
Yanlışlıkla seçtim. Sen bilmiyorum ki.
Bunlar, bunlar güçsüz ama ben değiştirmeyeyim ya.
Sen değiştirme bence. Değiştirme sen.
Ben değiştirmedim. Hazırım dedim.
Seninki iyi.
Hadi.
Ben Nani ile oynayacağım.
Arkadaşlar.
Ben Nani ile devam ediyorum.
Bizi bitirdiler, bitirdiler.
Nani.
Bizi bitirdiler.
Bir kere bile birinci olamayacağız <laughs> galiba.
İki kere ikinci olduk değil mi?
Evet, iki kere.
Bir birinci olsaydık iyiydi ya.
Oo, burayı belki birinci olabiliriz. Bu karakterler çok iyi değil.
Öyle mi?
Hı hı, evet. Tamam, aldık.
Şurada da var bir tane.
Evet, onu da alalım. Bunlar bizim işimize yarıyor.
Şimdi şurada solda Allah şeyler var, düşmanlar var.
Solda mı?
Aha önümüzdeler burada.
Altta da var. Altta da var.
Altta altta.
Ona vurma bence sen. Sen onun yanına gidersen ölürsün.
Öyle mi?
Heh, öldürdüler onu. Heh, sonunda öldürdüm ya. <laughs> Sen çok iyi oynuyorsun bu arada.
Beni öldürecek.
Buradaki bir sürü güç şeyi var.
Allah kaç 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 kaç. Burada biri var. Kaçamıyorum. Dur orada biri var. Gitme.
Gitmiyor mu? Drone var. Allah, oraya yaklaşma. Heh, Drago'yu öldürdün. Nasıl Drago'yu öldürüyorsun?
Tam ben birini öldürdüm. Bir, beni öldürdüler. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç.
on dört tane şeyimiz var.
Kaçman lazım.
Kaçıyorum zaten. <laughs> on dört tane zümrütümüz var.
Uzakta doğ, uzakta doğ, uzakta doğ dur. Tamam.
Şurada doldurayım hem çalılık.
Tamam güzel.
Belki çalılıkta biri vardır.
Hesaplaşma. Dur bekle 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 birlikte.
Biliyor musun? Bekliyorum, tamam. Senin az önce öldürdün.
Orada.
Biz burada da ikinci oluruz. O birinci olacağız, birinci.
E, işte bu be.
Birinci olduk.
İşte bu be.
Birinci olduk.
Ya işte gördün mü? Taktik budur.
Evet gördüm.
Birinci olduk. Yalnız çok zor olduk.
On kupa kazandık.
<laughs> Devam. Vallahi çok zor olduk ha Yusuf Eren.
Evet. Zor olduk.
Tamam hadi bir son maç daha yapalım. Birinci olduk artık. Bir son daha maç daha yapalım. Videoyu çok uzatmayalım bence.
Tamam.
Bu zaferimizi de kutlamış olalım. <laughs> İyi güzel. Ah, hiç birinci olamayacağız sanmıştım.
Ben de.
Çak. Yumruk.
O bura, burada birinci olmamız biraz
Zor mu?
var ya. İkinci oluruz belki. Çünkü bir tane takım gözüme sektirdi beni bayağı.
Öyle mi?
O takımı eğlenebiliriz.
Ne tarafa gidiyoruz? Seni takip ediyorum ben. Sen daha iyi bildiğin için.
Oraya gitmeyelim.
Orada adamlar var.
Orada adamlar var. Biz yük şeylerini alalım. Bu arada az önce e, bu zımbırtılardan <laughs> on dört tane vardı da bunlar neden bizim peşimizi takip bırakmıyor?
Gel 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 bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Ben neden gelemiyorum? <laughs> Allah! Ben kaçıyorum valla.
Öldürdüm, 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 öldürdüm.
Neyse bıraktım. Arkandan geliyor. Aa nasıl öldürdü? <laughs> Gel yanıma, gel yanıma.
Neredesin?
Buradayım gel. Bak buradayım.
Göremiyorum.
Morum ben.
Ha şu musun sen?
Hı hı.
Ya ben seni niye göremiyorum? Nasıl öldürdüm ama ikisini de.
İyi öldürdün. Şunu da alalım.
Dur şurada bir tane şey elmas mı? Ne o? Ondan varmış.
Bilmiyorum ki. <laughs> Güç zımbırtısı.
Gel şuradan şöyle gidelim. Kenardan kenardan.
Üstte gözüküyor bu arada kimin kimi öldürdü.
Evet. Aha geliyor, biri geliyor. Dur dur gitme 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 bekle.
Kim geliyor? Tik. Tik geliyor.
Bekle. Arkada adamlar var çünkü. Onlar saldırıyor ona.
Aha.
Aha o bizi gördü.
Bayağı şey atabiliyor.
Uzağa atabiliyormuş ya.
Uzağa atabiliyor. Çok uzağa atıyor.
Takıldım ya şuraya.
Ben de takıldım. Onlara vurunca bu arada gidiyor onlar. Yani onlar tik kafası. Aa şuradaki biri.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Dur.
Şurada biri var.
Gel gel gel. Şuradaki şuna saldıracağız gel. Dur kaçma lan. Kaçma gel buraya.
Colt.
Aa onu öldürdü. İçeride.
Bence Colt Maze'de savaşmak için gidiyor da sen Maze'e nasıl yaklaşıyorsun ben? Heh. Edgar'ı öldürebilecek misin acaba? Çok merak ediyorum. Bence öldüremeyeceksin. <laughs> Birinci olacağız yine.
Vur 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 vur.
Bu neden bizim Edgar'ı öldürebilecek miyiz? Ee, Maisie geldi.
Beni öldürdü. Vur. İşte bu.
Bu arada Edgar'ı öldün.
İşte bu, evet. Ama canım bitmişti. Diğerinin canını çok...
Birinci olduk.
Evet, birinci olduk.
<laughs>
Diğerinin canını çok götürdüm. Orada Edgar benim canımı bitirdi.
Evet.
Evet arkadaşlar, iki kere zafer aldık. Arka arkaya iki oyun değil mi?
Ha, bir de şey var. Hı hı, bir de şey var.
Ne vardı? Biz en videonun sonunda bir şey anlatacaktık.
Hı, evet, kulüp.
Ha, evet arkadaşlar. Şimdi Yusuf Eren bir kulüp kurdu arkadaşlar. Kulübü açsana o ekrandan Yusuf Eren.
Tamam. Açtım. Böyle.
Çünkü senin ekranın paylaşımda ya zaten.
Evet.
Evet, Yusuf Eren Yanar'dı değil mi? Doğru.
Evet. Evet.
Doğru söylüyorum değil mi? Yusuf Eren Yanar adında bir kulüp kurduk arkadaşlar.
Hı hı.
Katılmak isteyen arkadaşlar gelebilir. Kulübün kurallarını söylesen o arada. Anlat bakayım.
Yani aslında şimdi kulübe şöyle yazmanız gerekiyor.
İp, İptaldi.
Böyle kulüp ara, kulüpten çıkacaksınız. Kulüp araya yazacaksınız.
Onu biliyorlardır zaten oğlum.
Böyle buraya böyle birleşik bir şekilde Yusuf
Onu anlatmana gerek yok. Birleşik bir şekilde Yusuf Eren Yanar yazacaksınız arkadaşlar.
Eren Yanar.
O kadar anlatmana gerek yoktu bence.
Şimdi birleşik yazıyorsunuz. Ara diyorsunuz. Sonra burada tek grup zaten bu. Tek kulüp.
Evet.
Buna basıyorsunuz. Burada babam var. Oyun bilmez ve ben varım.
Oyun bilmez benim arkadaşlar.
Babam başkan yardımcısı yaptım.
Başkan yardımcısıyım ben.
Evet.
Başkanım. Yusuf Eren de başkan.
Burada kulübün etiketleri, katılım falan var.
Kaç puan olması gerekiyor kulübe girebilmesi için?
Aslında burada dört yüz dese de herkes girebiliyor çünkü zaten kulüpler dört yüzde açılıyor.
Ha, yani dört yüz, dört yüz ve üzeri olması gerekiyor. dört yüzün üzerinde olan herkes girebiliyor zaten.
dört yüzde giriyor.
dört yüz de giriyor, evet.
Zaten dört yüzde kulüpler açılıyor direkt.
Ha, en düşüğü dört yüz zaten. dört yüz olunca kulübe dahil olabiliyorsun vesaire.
Yok hayır, en düşüğü sıfır ama dört yüzde açılıyor zaten.
Yok, kulüp için en düşüğü dört yüz.
Hı, evet.
Tamam başkanım. Tamam başkanım ya, bilgilendirme için teşekkür ederiz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.